Selamun aleyküm arkadaşlar. AnalizMatikTR kanalına hoş geldiniz. Bugünkü ikinci videomuzla karşınızdayız. İkinci videomuzda saat 11'de başlayacak olan Marsilya maçını değerlendirip analiz yapıp kendi oynadığımız kuponlardan sizlere bilgi vereceğiz. Yalnız bu ligden anlayan, Fransa liginden anlayan, en azından benden daha iyi anlayan bir arkadaşımla beraberim şu anda. Hoş geldin Oğuz.
Hoş bulduk kardeşim. Kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun. Fransa Ligi'ne benden daha çok hakimsin. Daha çok takip ediyorsun. Daha çok senin ilgi alanın. Ne olur bu maç? Ne yapar? Yani oranlar nedir? Bu konular hakkında birazcık bize bilgi verir misin?
Vallahi kardeşim şu anda şöyle söyleyeyim size. Yaptığım analiz karşısında nacizane fikrimden bahsedeceğim tabii ki. Arkadaşlarımız da zaten görenler olmuştur. Ama şöyle bir şekilde yorumlayacak olursam. Şimdi Marsilya zaten ligde ikinci sırada bir takım üzere. Marsilya gol durumu gayet normal, gayet iyi bir şekilde ilerliyor. Mesela şöyle bir şey yaparsak 27 maçta 39 gol atmış bu Marsilya. Yani aşağı yukarı orana vurursan 1.40 oranında bir gol oranına sahip.
Fransa için çok iyi bir oran değil mi?
Yani kesinlikle öyle.
Yani.
Tabii deplasman takımına bakarsak 27 maçta 29 gol atıp 48 tane gol yemiş.
Onlar da bayağı gol atmış. Kaçıncı sırada bunlar?
Onlar 17. sırada şu anda hatırladığım kadarıyla.
Aynen. Bayağı da gol atmışlar yani. Küme düşmeye oynayan bir takım için 29 gol güzel. Demek ki neredeyse her maçta bir gol atmış bunlar.
Yani kesinlikle ama işte yani 48 gol görmüştür kalesinde.
Peki gol yeme durumu nedir bunun? 48 gol.
Bu da aşağı yukarı her maçta neredeyse iki tane gol yemiş bir takım.
Yani bayağı da gol yiyorlar o zaman.
Bayağı da gol yiyor.
Peki
Marsilya'da bayağı bir gol attığına göre. Yani şuradan şunu çıkartacağız. Kendi oranlarına şey yaparsak mesela sabahki oranlarında 1.45'ti. Hatta şu anda görürsün 1.35'e düşmüş.
şu anda aynen şu anda oran 1.35'e düşmüş arkadaşlar.
Ama şimdi şöyle söyleyeyim sana. Biz burada yapacağımız tek şey daha iyi bir kazanç elde etmemiz için benim nacizane fikrim üst oynamak.
2.5 üstü.
2.5 üst oynayacağız.
1.85 oranı var. Bunun da oranı düşmüş. Bu da 1.95 falan da herhalde değil mi?
O kesinlikle 1.85'e düşmüş o da ama kazancımızı daha yüksek tutmamız için bence
Aynen. Yani biraz risk alacağız yani. Değer mi sence?
kesinlikle değer. Yani bu oranlara bakarsak gol atma oranları, gol yeme oranlarına bakarsan 2.5 üstü olacağını ben kesinlikle düşünüyorum bu maçta.
Yani peki bu kasa katlayacak arkadaşları düşünsek. Yani bu adamlar 2000 lira 3000 lira basayım da hani kılçıksız kazanayım diyor. Sen bunlara önerebileceğin bir şey var mı? Yani ne oynansın sence? Daha garanti olur.
Yani kesinlikle o zaman direkt Marsilya'ya verecek.
Aynen bence ben de öyle düşünmüştüm.
1.35 oranla verecek, riski biraz göz önünden çıkartacak. Ama Bana kalırsa risk isteyen insan kesinlikle 2.5 üstü 1.85 oranını oynamasını isterim.
Aynen arkadaşlar, yani bu 1.85 oranı oynayın ama kendinizi üzmeyeceğiniz şekilde oynayın. Yani kaybettiğiniz zaman üzülmeyeceğiniz şekilde. Yani arkadaşlar bildiğiniz gibi biz maç öncesi analizlere, tam maç öncesi analizimizi yapıyoruz ama maç öncesi bahislere çok sıcak bakmıyoruz. Biz kendimiz de maç esnasında canlı bahis alıyoruz. Siz de canlı bahis oynarsanız birazcık daha işinizi garantiye almış olursunuz. Fakat YouTube ortamında bu canlı bahis aldığımız şeyleri sizle paylaşamayacağımız için, anında renderlayıp anında yükleyemeyeceğimiz için biz sizlere biraz nacizane fikrimizle yardımcı olabilmek için maç öncesi birazcık değerlendirme yapıp siz değerli arkadaşlarımıza sunuyoruz. Ama tabii canlı bahis oynamak isteyen arkadaşlar, bizim kuponlarımızı görmek isteyen arkadaşlar, bizden yardım almak isteyen arkadaşlar Instagram'dan, Facebook'tan veya WhatsApp gruplarımızın üzerinden bize ulaşabilirler. Biz de onlara elimizden geldiği kadar yardımcı olacağız. Bu videoluk bu kadar. Oğuz, bir şey eklemek istiyor musun?
Şöyle Burak'cığım, dipnot düşmek istersek şöyle bir şey yapabiliriz. Mesela deplasman takımının bir sakatlığı görünüyor. Bu da Dibasi 27 maçta mesela 22'sinde sahada bulunmuş kendisi.
Defans oyuncusu mu?
Defans oyuncusu kesinlikle tabii ki. O yüzden yani bu oran güzel bir oran, onu da kaçırmamalarını isterim. Yani kesinlikle gol olunmayacak diye bir sıkıntıya da düşmesinler diye eklemek isterim. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim bize yardımcı olduğun için.
Estağfurullah.
Yani izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Umarım yardımcı olmuşuzdur. Umarım kuponunuz tutar. Bol kazançlar dileriz. Teşekkürler. İzleyip abone olmayı unutmayın.